Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ben Fatih. Bugün sizinle Vampir serimizin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, çok bekletmeden hemen başlayalım. Geçen bölüm biliyorsunuz ee, bayağı uzun bir süre End portalını aramıştık. Bulduğumuzda da bayağı ee, bayağı geç olmuştu bayağı. Bakın tam nereleri görüyoruz bu arada. Hızlıca Ender ee, ejderhasını kesip buna bakmayın. Ee, niye vuramıyor ya? Gitmiyor. Tamam. Endermenlere bakmamak lazım. Vurduk bir tane. Bir daha vurduk. Bunları patlatalım ki can yenileyemesin. Biliyorsunuzdur herhalde. Evet. Normalde eğimim iyidir ama şu anda evet. Bir tek ejderhayı vurduk. Bu da iyi. Biraz fazla uçtu. Yine çok güzel bir şekilde vurduk. Şurası kaldı. Şöyle bir blok alalım. Hızlıca çıkıp son bu kristal kaldı diye biliyorum. Evet. Water Ee, arkadaşlar kısa bir em, aradan sonra devam ediyoruz. Ejderha çarptı. Kısaca bir.
Daha kristal kalmadı diye biliyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra geldim tekrar. Biraz ejderha problem yaratıyor. Ya Enderman bir yürü git. Zırh yapmayı unuttum bu arada. Onu eve gittiğimizde inşallah yapacağım. Çıkalım yukarı. Yani biliyorum normalde kafaya vurmak lazım ama şu anda evet. Ya nasıl ya? Ben şahsen kabul etmiyorum. O eyvallah beleşe. Bir tane Ender Pearl aldık. Şurada içelim. Aa, buna adını Evet arkadaşlar, geldik tekrar. Hasar yemeden artık inşallah. Nerede ejderhamız? İşte bunda. Üf, hareketi çek. Gördünüz mü? Yılların tecrübesi dermişim. Sabahtan beri ölüyoruz. Çaktırmayın. Abicim bir gider misin? Ya ben hiçbir şey yapmadım. Yani öyle artık. Bunu riske atmam. Kimse kusura bakmasın, bir daha uğraşamam. Burayı yürümekle falan. Bir daha uğraşamam. Kusura bakmasın beyefendi.
Ya bak o tutması gerekiyor. Mainland'de Hana mı yok? B'ne mi? Heh. Tamam. Şunu ben çok daha o beleşe alırım. Üstten alınca sadece ejder şey veriyor, tamam. Ya bir yürü git artık. Mesela çok hasar yemez en azından. Zırhımız sağ olsun ama yine de. Şurayı ben bir kıracağım ya. Evet arkadaşlar. Yazık ki bitmek bilmeyen ölümlerle biraz sıkıyorum ha. Oh be. Sonunda ama başarabildim. Experience'leri toplayalım hızlıca. altmış seksen bir şey olur muyuz? Bence olur. Ender Pearl alalım. Beleş Ender Pearl ortalıklarda. Hayır demem yani. Bak bir tanesi. Oo. Kazma yapıyordum doğru. Aç gözlü değiliz ama yani. Buna da bırakılmaz. Evet. Peki çanı diyeceğim altını koysam. O neydi lan? Ama yok, çanı alacak malzeme de yok. O yüzden direkt geri dönelim. Evet, geldik. Şimdi bunları bir atalım. Kalkan hiç kullanmadık. Kullansaydık keşke. Şuradan bir kazma alalım. Kovayı atalım. Bunları bir alalım. Şimdi biraz şey işlere girişeceğiz. Ee, Nedir adı? Biraz seviye atlama işlerine girişeceğiz. Şimdi seviye atlamak için bize bunlar lazım. Bu vardı. Evet, bu var. Ee, buna gerek var. Bir de buna gerek var. Şimdilik bu kadar. Bu değil, bu değil. Evet, demir. Evet, şöyle yeterli olacak. Evet. Yani alsak yetiyor zaten biliyorsunuz. Ben bir on iki tane lazım diye biliyorum. Ya da başta başta dört tane lazım sanki. Evet. Galiba öyleydi. Sonra bir de bundan lazım. beş. Heh, beş tane miydi? altı tane miydi? Tamam. Bundan da yaptık. Bir de bunların içine demir blok koyulacak. Bunu at, bunu at, bunu at. Bundan on iki tane gerekiyordu. Evet. Tamam, şimdi aşağı inelim. Onu da buraya yapmayı düşünüyorum. Ee, şurada bir tane olsa bir, iki, dört, böyle miydi? Galiba böyleydi ya. Bir saniye. Ha, şey yetecek mi ama yükseklik. Yükseklik yetmeyebilir. En iyisi biz bunu dışarıda geceleri yapsak nasıl olur? Burada kötü olur, burada olmaz. Uyuyalım. Ee, evet, uyuyalım. Bir akşam olsun. Ne kadar saçma bir cümle ama biz vampirlerde böyle yani. Nerede yapalım? Şuna var ya bak, burada çok güzel olabilir. Burası şey. Ee, buraya bir kıralım. Şöyle bir al. Bunu al. Onu alalım. Kömür blokları önemli. Bunu ver. Tamam. Burayı toprakla doldurursak tam alem yapmalık yer olur.
Falan kır. Bak, en şeydeki bayraklar aslında burada tam işimize yarayabilirdi. Ee, nedir adı? End, End'e giderken hani portal odaları vardı ya. Oradaki ee, şeyler bayağı işimize yarardı. Burayı doldurduk. Da şöyle yapalım iki tane. Ah, şöyle güzel bir mod varken ne uğraşıyoruz değil mi? Bu istemiyorum ama bu bayrakları. Bir ara gidip şeye bakarım. Bayrakları getirebilir miyim, getiremez miyim? Bir ara bakarız. Video arkasına getiririm. Burayı biraz daha adam ederim ben. Evet. Böyle iyi. Heh, tamam. Şimdi bunu bir şöyle ortası mı buranın? Biraz daha şöyle. Evet, bayağı orta bura. Şimdi bundan şurasıydı diye biliyorum. Evet, bir tane bundan. Bir tane bundan. Şu oluyor mu? Oluyor. Evet. Son bir tane. Sonra içine şu demir blokları dolduruyor. Evet. Tabii tutturmak lazım. Şimdi buradan ee, şimdi sadece kan değil. Artıdan bir de beş insan kalbi, bir adet vampir kitabı istiyor. Ee, bir vampir kitabımız var. Şunları atalım bir. Şunları bir at. Şunları da atalım. Ama gerek yok şu an. Biraz insan avlamaya çıkalım isterseniz. Evet arkadaşlar. Geldik bu önceden e, keşfettiğimiz Villager Outpost'una benzeyen, andıran yere. Bir insan kalbi düştü bile. Bundan da düşer herhalde.
Oo, vampir kitabı düştü. Bu daha önemli aslında. Bir kalpli bundan düştü. Hı, bunların gözleri niye kapalı? Korkudan altına yapmasın diye herhalde. Çok güzel. Bunlardan kalp çıkıyor mu? Ciğer çıkıyor. Ya sevmem köylü öldürmeyi ama. Yok ya. Boşver. Ben köylü öldürmeye karşıyım. Şunları alırım ha. Sarımsağı da at be kardeşim ya. Sarımsağı ne yapacağız? Vampiriz lan biz. At şunu. Görmemem bile lazım yani normalde. Hı, bak bunlar kesilir ama bak. Bir adam nerede? O da burada. Ciğer çok çıkıyor ya. Ciğerleri de artık yeriz. Yani. Ha, burada var. Hızlı spawn oluyor aslında. üç insan kalbimiz var. Son iki tane daha lazım. Aa, bak bu adam burada. Ya şimdi dalsana benden korkarak kaçıyor. Ya bu adamların kalbi yok mu? <laughs> Kalpsizler gördüğünüz kadarıyla vampirleri öldürme, öldürenler hep kalpsiz. Biz niye kalp yiyoruz onu sorgulamayın. Yani kan lazım ya. Kansız değiliz ama tabii ki. Biz vampirler çok kanlı insanlarız. Soğukkanlı. Bu evin girişi nerede? Allah aşkına. Evet, şöyle kırsam. Oh ne güzel. Paşam ya yatıyor. Oo. İki ev iç içe girmiş. Yani böyle iğrenç bir mimarlık ben hayatımda görmedim. Şu ciğerlerden de yiyelim. Üf var ya bunu pişiremiyoruz mu ya? Dürüm mürüm bir şey yapak. Bir iki köylü daha öldürmem lazım. Lan tam niye hiç kalp çıkmıyor ya? Full, full ciğer. Hadi öldüreyim. O şunu takabiliyor muyuz? Bunu takabiliyoruz. Vallahi kardeş yapacak bir şey yok. Kalp lazım. İkinciden de düşmedi. Türlü spawn olmuyor bunlar ya. Bir tane kalpte kaldık. Seni de öldüreyim. Sonuçta gelmeyeceğiz buraya da.
Evet arkadaşlar, başka bir tane yere geldim. Belki burada çıkabilir. Ee, bekliyoruz. üç tane çadır var ama. Neyse spawn olmuyorlar ya. Suyunu tükettik herhalde. O demirci varmış burada. Alalım bunları. Ne oluyor? Zümrütler bayağı iyi E M C veriyor. Hadi seni kurtarayım mı? Ya ci- adamın ciğerini söktük. Burada kimler var? Neyse bunları hepsini E M C'ye atıp. Oo, yaya bak. Güzelmiş. Bunları bir atalım. Şurada gördüğünüz kadarıyla daha yavaş level atlıyoruz. Çünkü eee çünkü levelimiz yüksek olduğunda daha da yavaş atlarız. Biraz kan toplayalım bari. Adamlara bayağı bir yavaşlık efekti veriyoruz. Yapacak bir şey yok. Zaten gidecekleri bir yerde yok. <laughs> Ha, bir de arkadaşlar Battlefield bir videosu çekmek istiyorum. Eğer e, yoğun istek, yani yoğun değil de yani isterseniz çekerim. Ama işte istemeniz lazım. İstemeden olmuyor. Ne yazık ki. Aslında köylülere daha ihtiyacımız çok yok. Çünkü ee, kandan bir şey yapamıyoruz artık. Yani yapamıyoruz derken içebiliyoruz tabii ki. Yani gıda olarak tüketebiliyoruz ama uyuyalım bu arada. Ama eee, yani upgrade e, atlarken bir işimize yaramıyor. Evet arkadaşlar, yine buralara geldik.
Şimdi biraz vampir avlayacağız. Bu adam bir vampir bu arada. Yani avcı avlamak istiyorum ama bir türlü avcılar artık spawn olmuyor. Niye bilmiyorum. Nedenini bilen varsa yorumlara yazabilir. Yani bir türlü. Hah. Oh be. Hah, sonunda tamam. Yani bir de göstermek için bir tane lazım. Bakın, bir tanesine şu anlık güç gidiyor. Ve gelecekte üç, dört, sonra da şuraya, buraya, oraya, şuraya dörder tane daha böyle şey dikeceğiz. Oh, güç içime giriyor. Biraz yanlış bir cümle oldu ama. dört beceri puanı. Oha. Çok güzel. Bundan artık bir vampir kılıcı aslında yapsak çok güzel olur. Bunu da alayım. Şimdi ne istiyor? beş adet insan kalbi. Yeter mi? Bu olur mu? Bu olmaz tabii. Safkan istiyor. Onu da vampir ormanından alacağız. Ben şimdi geldim vampir ormanına. Buraya bir eee, bir spawn point e, şey bir teleport noktası belirleyelim. Gelelim vampir ormanı, vampir ormanı, hmm, evet. Şimdi burada baron arayacağız. Ha, bu arada doğru, yarasaya dönüşebiliyoruz artık değil mi? Ha, ben onu unuttum. Yarasaya dönüşebiliyoruz. Ama kullanmadık. Keşke ende ende kullansaydık bunu ya. Neyse, şu an göremedim bir baron ama şurada adamlar var. Bir şey olarak algılamıyorlar. Öldüm biliyorsunuz. Bana niye kalp çıkmıyor ya? Herhalde bir süre sonra bu çadırlarda kuruyor artık. Bilemem.
Neyse adamı öldürmeden önce bir şunları öldürek. Ya kalp çıksın artık kardeşim. Ciğer istemiyorlar ya. Ciğer ucuz. Yani bir öl bakayım. Sana bu kara köpek seni. Der gibi. Heh, bakın. Seviye bir, iki baronlar var. Onları hemen keselim. Sonra da videoyu bitirmem gerekiyor. Vampir öfkesi bastım. Böylece daha çok vuruyoruz. Direkt yan yanalar zaten. Evet, bunu da öldürelim. Vampirleri de öldürek. Yapacak bir şey yok. Vampirler de ölecek. Başka baron var. Şurada. Normalde yirmi, on bir falan burası. Pardon, on dokuz. Kadınlar biraz daha problemli oluyor ama hallediyoruz. Nerede? Heh, burada. Ama şimdi ne kadar vuruyorum bakın. Bu sefer on sekiz vuruyorum. Değil mi? Bu sefer öleceğiz yani. Böyle. Tamam, bir ciğerimizi yiyelim. Yoksa öleceğiz yani. Tamam. dört tane saf kan kanımız var. Kapımız var. Sadece insan kalbimiz eksik. Ona da ben video arkasında bir farm gibi bir şey yapabilirim belki. Ee, mesela şurada sanki çok çadır var gibi. Ee, yani video arkasında kasarım ben. Merak etmeyin. Ee, önümüzdeki bölüm End'den Elytra alırız. Bir de yani yine upgrade basıp gemilere falan gidebiliriz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.